Sayın Bülbül. Buyurunuz Sayın Bülbül.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, H D P Grup Başkan Vekili bizim hatibimizin Sayın Taytak'ın konuşmasından oldukça rahatsız olmuş gözüküyor. Bu rahatsızlığı verdiğimiz için üzgün müyüz? Değiliz. E, çünkü açıkça açıkça P K K ve P K K'nın arkasındaki odaklardan bahsederek, uluslararası emperyal güçlerin Türkiye üzerinde oynamak istediği oyunlardan bahsederek buradaki Batı'nın çifte standardının altını çizmiş olması burada e, belli ki büyük bir rahatsızlık uyandırmış durumda. Tabii sınırı aştı derken Milliyetçi Hareket Partisi'nin sınırlarını belirleme hakkına ve haddine sahip olamadığınızı, olamayacağınızı da unutmamanız gerekir. Soykırım çağrısı yapan bir parti asla olmayız. Biz Türk'ün, Türk milletinin bir ırk, efendime söyleyeyim kan, soy, kafatası üzerinden değil, bir kültür, mensubiyet ve birlikte olabilme duygusu üzerinden bir arada olduğunu, var olduğunu düşünen ve bu manada Türk milliyetçiliğine inanan bir hareket olarak kimseyi din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin bir bir seksen üç milyon Türkiye'yi tek bir millet olarak görme vasfına sahibiz. Bu noktada Milliyetçi Hareket Partisi'ni sizin tasnifiniz üzerinden değerlendirmek mümkün değildir. Biz neyse koyuz, anlatılır, parti programımız bellidir, düşüncemiz ortadadır. Bu zamana kadar serdettiğimiz düşünceler de bellidir. Bizim kimseyle, kimseye soykırım yapmakla, hiçbir kitleye soykırım yapmakla bir derdimiz yoktur. Sizler her seferinde kendi siyasetinizi Kürt siyaseti olarak lanse etmeye çalışıyorsunuz. Sizin Kürtlükle falan yakından uzaktan alakanız yoktur. Sizler Türk milletini, Türk devletini bölmeye çalışan P K K terör örgütünün siyasi uzantısı olarak burada hareket ediyorsunuz. Size terör dendiği zaman sataşmış kabul ediliyorsunuz kendinize. Fakat P K K'nın uzantısısınız dediğiniz zaman
Buyurunuz.
hiçbir şekilde alınganlık göstermiyorsunuz. Size teröristsiniz dediğimiz zaman ağır gelen o düşün, o ifadeler P K K'lısınız dediğimiz zaman o kadar etkilemediğini sizleri çok net bir şekilde görüyoruz. Batasuna kararı ile alakalı olarak net bir şey ifade edeyim. Siyaseten bir partinin şiddete bulaşması gerekmez. Batasuna kararının altını çizilen tarafı odur. Bir partinin hiçbir şekilde bir terör örgütünü Kınamaması, terör olaylarını kınamaması, terör örgütünün efendime söyleyeyim terör örgütünden propaganda ve üyelikten yargılanan insanların ve buradan hüküm giyen insanların kendi siyasi organizi-, organizasyonu içerisinde mensup olması veya seçimin, seçimlere aday olarak sokulması dahi bu noktada Batasuna kararında altı çizilen hususlardandır. Bunlara bakıldığı zaman ve diğer ayrıntılarıyla bugün vaktimiz yok. Batasuna kararıyla çok alakalı sonuçlar doğması da beklenebilir. Bu noktadaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaklaşımının çifte standartlı olduğunu çok açık bir şekilde bir defa daha burada dile getiriyoruz. Kobani'de
Herkese kucak açan, herkese kucak açan devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün dünyanın en fazla mültecisine ev sahipliği yapan ülkedir. Bir gün kalkıp Türkiye'ye bundan dolayı teşekkür etmeyenler şimdi kalkmış Suriye'de katliamları yapan Y P G P K K'nın D A H'la, Rakka'da birlik beraberliği her şekilde ifşa olmuş olan, B B C'nin kayıtlarına geçmiş olan Y P G'nin bu danışıklı dövüşüne kalkıp ses çıkaramayanlar kalkmışlar Türkiye'ye bu noktada laf yetiştirmeye çalışıyorlar. AK Parti, M H P, sizin attığınız çamurla lekelendi.
Sayın Bülbül.